Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Roblox'ta Brookhaven'da yeni bir güncel, güncelleme geldi biliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu güncellemede gerçekten çok çok önemli şeyler oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda kuantum enerjiyi nasıl açacağınızı göstermiştim. Bu videoda ise daha yani bir geçit kapısı göstereceğim arkadaşlar. Burası mı? Burası güzel. Şimdi arkadaşlar burayı alıyoruz ve yeni evimizi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi yeni bir evimiz geldi. Arkadaşlar hemen bu evden yapıyoruz. İçeri giriyoruz. Sonra arkadaşlar üst kata çıkıyoruz. Tamam mı? Üst kata çıktığımızda e, tavana bakıyoruz ve tam burada gördüğünüz gibi buraya basıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi burada kasamız var ve biraz daha burada ise gördüğünüz gibi bu var. Şimdi ben eve teleport olacağım. Tamam mı? Sonra ben bir şey, bir şey yaparak inşallah yapabilirsem arkadaşlar bunun tepesine, oranın tepesine çıkmam lazım. Bu arada size bir şey daha göstereceğim. Şimdi ikiye aldım. Laptopa bakıyorum. Ve S N C failed diyor. Bir önceki videomda bunu göstermiştim. Şimdi evet, Brookhaven tavuğu orada merdiveni alıyoruz. Nerede merdivenimiz? Burada gördüğünüz gibi merdivenimiz. Şimdi bunu buraya şöyle koyuyoruz. Ha, gördüğünüz gibi çıktık. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi işaretimiz açık. Biri açmış. Kim kimse artık bu. Şimdi buradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Ve gördüğünüz gibi bunun arkasında bir, bir şey var. Şimdi benim buna basmam lazım. Bastığım zaman gördüğünüz gibi buraya ışınlanıyorum. Ve arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu böyle yapıyorum. Tab, tab, laptopu alıyorum elime. Ve üç, iki, bir connected arkadaşlar. Gördüğünüz gibi connected yazıyor. Arkadaşlar evet ben de aldım, merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar connected yazıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir gizem avcımız varmış. Çok güzel vallahi. Hatta bu server galiba artık gizem avcısı. Ha, e, neyse söylemeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bilgisayarımıza connected yapmış bulunuyoruz. Tekrar bu connected olsun bakalım. Gördüğünüz gibi connected oldu. Ben başka bir server'a geçiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Başka bir server'a geldim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hmm, o ne lan? Tamam, değişik. Şimdi gidiyoruz, biz yine kendi bir tane evi oluşturacağız. Gidiyoruz buradan. Şunları geç. Arkadaşlar yani bunlar aslında bir geçit kapısıymış. Evet, buraya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan gene yeni evimizi çağırıyoruz. Evet. Kurulsun bakalım. Tamam şimdi arkadaşlar hatta yok yani bunu ev yüklenmeden önce çatıya bakarsanız arkadaşlar onu gene görebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi buraya tıkla, tıklıyoruz, sonra arkadaşlar buradan yukarı çıkıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Buradan hemen evimize ışınlanıyoruz. Buradan hemen buraya gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim bakalım. Şimdi gene çıkacağız arkadaşlar buradan. Nerede? Merdiven burada. Hmm, çıkamıyoruz. Ama hadi ha gayret. Hadi. Bu olacak gibi durmuyor ya. Aha. Bak ya gene biri açmış orayı. Tamam neyse orayı açıyorsunuz tıklayarak. Arkadaşlar sonra bakın burada gördüğünüz gibi bir yerimiz var. Ve arkadaşlar buradan buraya tıklıyor, tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi buraya ışınlanıyoruz. Arkadaşlar sonra bunu burada çıkardığımız zaman ve connected. Şimdi Nereye gidelim? Nerede bir gizem var? Hemen oraya bir gidelim abi. Belki şu uzaylıya bir şey olmuştur. Bakalım. Buna. Hemen hadi güzel atladım. Buraya kadar gizli yerimiz var. Buraya geldiğimizde evet hala uzaylıya bir şey olmamış. Andaki düğmeye de bir şey olmamış. Burada bir kapsül daha var. Bunu yeni gördüm. Burası neresi ya? Ha, burası da hapishanenin yani hastanenin bir yeriymiş. Hemen biz bir buradan gidelim arkadaşlar. Nereye gidelim? İtfaiye yerine gidelim. Dur bakayım lan orada yoksa burada mı kuantum enerji var? Ya bak harbiden olabilir ha. Bakın burada aslında şüpheli bir yer var ha. Şimdi buradan yatağımızı alıyoruz. Buraya koyalım. Şimdi yattım. Burada bir şey yokmuş. Buraya bir bakalım. Burada da pek bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Burada da bir şey yok. Tamam, kuantum enerji yokmuş arkadaşlar burada. Şimdi okulun çatısı. Orada şuradan çıkılır. Yalnız arkadaşlar nasıl ışınlanıyorum artık? Değil mi? Şimdi Fire Station'a gidiyoruz. Açıldı. Şimdi buradan masamızın altında gördüğünüz gibi bu var. Bunun aslında yeşil yanması lazım ya. Da neyse tamam. Şimdi ne yapalım? Başka nereye gidiliyordu ki?
Hastaneye bir bakalım. Belki okulun çatısında da bir şey vardı. Oraya da bakacağım. Oradan biraz şüpheleniyorum aslında. Şimdi arkadaşlar yeni yerimize giriyoruz yani. Eskiden beri yani Brookhaven ilk çıktığı günden beri olan yerimize giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yine bir ürkütücü bir sesle girdik arkadaşlar. Ve burada ne yazıyor? Room activate. Peki ben bunu burada çıkardığım zaman connected diyor. Gördüğünüz gibi. Ama çok bir şey, hiçbir şey olmadı yani. Gördüğünüz gibi. Burası beni korkutuyor. Burada mı? Yes. Hadi. Heh, gidelim. Orası beni biraz ürkütüyor arkadaşlar. Yani kimi kimi ürkütmesin yani şimdi de. Bana da hak verin. Şuraya bir yüzelim ya. Ay bu arada artık connecting'i de bul connected'i de bulduk arkadaşlar. Bu ne lan? Oha! Bu video çok tutar. Oha. Oha. Da bir bakalım dedik. Oo. Hadi be. İkinci kez görüldü arkadaşlar bu. Bu tarihe karışır. Efsane bir video olacak bu. Güvenin bana, bu efsane bir video olacak işte. Hadi bakayım lan. İkinci kere o yeni koru gördük arkadaşlar. İkinci kere. Bunun aynısından bir kere bir tane daha gördük arkadaşlar. Güzel.
Sadece o evde değil, burada da varmış arkadaşlar. Bu gerçekten çok değişik bir oyun olmaya başladı arkadaşlar. Gene gizemleriyle dolu bir oyun olmaya başladı. Bu ne? Dur lan. Orada bir şey var gibi. Neyse. Şimdi arkadaşlar ım, okulun çatısına gidiyoruz. Tam çatısı, bakın orada gördüğünüz gibi. Elim burada olsun. Ya da olmasın. Buradan da şüphelenmedim değil yani. Buradan kim şüphelenmesin. Hemen atladık. Düşerken bir şey gördüm sanki lan. Hmm, lambalarmış ya. İnsan da korkuttu. Oradan burada da mı kuantum var dedi. Oğlum hadi. Heh, bu bu. Şimdi tamam. Burada bir şeycik yok. Hadi lan. Böyle geleceğim de burada değil. Belki buradadır. Burada da değil ya. Allah Allah. Nerede lan? Açı nerede açı? Açıyı gösterin bana. Şöyle bakalım.
Tamam, bu okulda bir şey yokmuş. Sonuçta sadece bir okul yani. Ne olabilir? Yalnız arkadaşlar o gerçekten çok iyiydi. Bu arada ben bir de şu evin çatısına bakmak istiyorum. Orada da muhtemelen küçük bir şey vardır diye düşünüyorum. Küçük bir ihtimal. Hatta ben abi yeni ev oluşturayım. Hmm, evi sil. Evet. Şu bizim evde oluşturacağım. Hani evet. Aka evi. Bak gördüğünüz gibi aşağıda zaten sistem oluştu bile. Şimdi arkadaşlar B U yazıyor bu sefer orada. Tamam, bu bizi çok ilgilendirmiyor. Şimdi ben balkona nasıl geçiş yapabilirim? Heh, buradan, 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 buradan. Tamam, giriş yaptık. Arkadaşlar. Şu ağaca tırmanılıyor mu? Tırmanılmıyormuş. Öğrenmiş olduk bunu. Peki şimdi ben nasıl gidebilirim ki oraya? Hmm. Küçük bir sorun. Şuraya şunu koysam. Yanlış durdu sanki ya. Yanlış durdu. Hadi. Ay, düştüm lan. Tam sorun yok, buradan çıkılıyormuş. Hadi lan. Heh. Gene olmadı. Belki şimdi olur. Gene olmadı. Arada ölmüyor. Olmuyor böyle. Aha oldu. Ama yanlış durdu be. Hı. Burada bir şey yokmuş.
Tamam neyse arkadaşlar. Yalnız bu video güzel oldu mu? Oldu arkadaşlar. O zaman sonraki videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuradan yatabilsem gerçekten çok güzel olacak. Neyse.